Hepinize merhaba arkadaşlar. Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin yeni bölümünde, Nurettin Sinem'i kaçırma planları yapacak. Yeni bölümden itibaren Alize ve Serkan'ın boşanma konusu kapanacak ve ilişkilerine sıfırdan yepyeni bir sayfa açacaklardır. Ne yazık ki yakında Alize'nin başı belaya girecektir. Bir taraftan Alize'nin sorumluluklarına ev işi de eklenecek ve bu durumda Alize'nin yeni hayatı onu zorlayacaktır. Yeni bölümde Alize ve Serkan'ın aşk dolu sahnelerini göreceğiz. İlerleyen bölümlerde diziye yeni oyuncular katılacak. Yakında Serap Alize'yi ev işleri konusunda zorlayacaktır. Diğer yandan ne yazık ki dizimiz düşük reytingler sebebiyle ilerleyen bölümlerde final olacağı düşünülmektedir. Diziyi T R T bir'den izlemeyi unutmayınız. Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin gelecek bölümlerinden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.